Kocaeli'de geleceğin teminatı olan gençlere her fırsatta destek olan Büyükşehir Belediyesi, öğrencilerin yaşam koşullarını iyileştiren ve eğitimlerine büyük katkıda bulunan sayısız çalışmaya imza atarak tüm Türkiye'ye örnek olacak projeler üretmeye devam ediyor.
Herkese merhabalar, ben Altar Hatipoğlu. Kocaeli Üniversitesi Elektronik Haberleşme Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Kılavuz Aura AU takımının takım kaptanıyım. Kılavuz Aura AU takımı olarak yanında görmüş olduğunuz gibi insansız sualtı sistemlerinin bir parçası olan otonom sualtı ROV ve AU sistemli hibrit bir teknolojiye sahip bir araç geliştirmekteyiz. Bu araçla hem otonom sistemleri hem de elektronik ve mekaniksel sistemleri birçok öğrenci arkadaşlarımla beraber bu aracı geliştirmekteyiz. Bizlere birçok anlamda destek olan, bizlere sağlamış oldukları atölye imkanı, malzeme imkanı, malzeme destek imkanı, 3 boyutlu baskılarda aracın birçok malzemesinde kullandığımız birçok lojistik imkanlardan dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Tahir Büyükakın'a çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Yusuf Uçan. Kılavuz Cici Kuş RC takımının takım kaptanıyım. Biz ekibimizi 2023 yılında Teknofest Savaşan İHA kategorisine katılmak için kurduk. 2023 yılında katıldığımız Teknofest Savaşan İHA kategorisinde biz kamikaze görevini ilk kez başaran takımlardan biri olduk aslında bu yıl. Bu yıl da tekrar katılmaya karar verdik. Geçen yıl olduğu gibi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bize bu yılda birçok imkan sağladı. Ulaşım, malzeme desteği adı altında ve tabii ki bizim için pist çok önemli havacılık alanında. Bu imkanları bize geçen yıl olduğu gibi daha fazlasıyla sağlamaya başladı. Bu imkanlardan dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Ahmet İzkaroğlu. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim ve Türk Mekatronik Elektrikli Araç Takımı'nın takım kaptanıyım. Türk Mekatronik Elektrikli Araç Takımı olarak uluslararası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarına yıllardır katılmaktayız. Bu süreçte birden fazla elektrikli aracımız ile pistlerde boy gösterdik. Okulumuzu ve şehrimizi başarılı bir şekilde temsil etmekteyiz. Birden fazla destek görmekteyiz.